Yüksek ihtimal olamam kanka. Yüksek ihtimal olamam. Aa, bastık! Bastık! Bu çocuğu!
Tamam, serbest olmalı.
Aa! Iron Neck geldi. Ulan Iron Neck geldi. Oha! Oğlum Iron Neck geldi lan.
Aldık! Vallahi aldık! Geldi! Ulan bana güvenmiyordunuz hani lan bana.
Oo. Hadi başkan. Boss'un kralını attın lan Emre. Sen aç lan. İşte bu be! Oğlum keşke ben açaymışım. <laughs> Iron Neck lan. <laughs> Oğlum ben şey kutuyu açmadım ki. <laughs> Lan dur, elim ayağıma dolaştı.
Evet. Anam varıyor, göğüslük çıktı. <laughs> Paranın altında kaldık. Paranın altında kaldık.
Şimdi.
Dol 9'umu takayım bari elime de. Şöyle okçular vurmasın ha.
Kanka serbozu çeker misin? Ya odur kill kalkacak ya odur kimse ölmeyecek.
Gel abi. Soldaki root'u gördün. Yapıyorsun la bu sporu Sero.
Yok oğlum düşmedi ki, 5 adam düştü. 4 mü?
Gene iyi abi. Önün ırk geliyor.
İptal geri gel. Aldım on. Aldım on. Durma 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 durma. Durma 06'ya tek attım ben, durma. Kür gelsin, kür gelsin, gördüm kanka. Dön ayağı normalis. Dester meşte hazır. Ferdi hazır. Atla Ferdi torlu. At vur, at vur, at vur. Mana çektim, kaldır orayı, Z vur sonra. Teklini attım ben sana ayrı, durma. 06 kalkan kal, aldım o.
Gözlerim şunu benim slottan çektin sen. Ben biraz sinirlendim hocam. Ama oyunda lag mı var ya? Öyle slottan mob çekmek yok hacı abi.
K-Drop senden seveyim. Ya katlamaya çalışıyoruz. Orada katlamaya çalışıyoruz. Gayet kafi.
Koş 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 koş. Ömer'i aldım, bir tur S yap, S yap, S yap. Ömer'i aldım, sağına yürü. Fer 60 sağına. Sağına sağına sağına, en sağına Fer 60. Vur. Yürü yürü yürü, yürü. Sollu sollu 70. Yürü yürü yola 70. Vur lan yanlamını da vur. Vur 70'in yanlamını vur, kaldır şurayı. Ananı avradını. <laughs> 45 at. <laughs> Of, çık geri çık. Bu ne be kardeşim? Bu ne be kardeşim? <laughs> Çık geri çık.
Buna birisi patladı. Oy. Oy. Yırtıl dedim. Oy. Yırtıl dedim. Kanka yaz şimdi ünlem 400 KC bakayım.
Yaz bakayım şimdi. Doldu herhalde süresi. Yaz bakayım.
Vamos yayındaysan kusura bakma kardeşim. Bildiğimiz Heaven değil mi? Yan sanayi Heaven. Hayır, bildiğiniz Cypher'daki Heaven. Hemen sağda Dolly Press'i gördüm. Hazır aldım Alis'i, bir arasında buluşu var hazır. Attım paresini onda bir. Dekote çikote yap onlara. Hemen arkada bir tane asas var, bildiğim süperini. Devam. En sonunda bir tane daha bilemiyorum. Sen yakalarsın. Bıraktım içine sniper hazır. Aldım Alis'ini. Goodbye. Amına koyayım.
Amına koyayım, altıda biri tuttu.
Şeyde.
Düştü Eko patla kafana. Kafana Eko patla, Samet'e bırakma. Samet'e bırakma, Samet'e bırakma. Birliği bırakma. Birliği Priest'i bırakma. DB Malis'i vur. Vur DB Malis'i vur vur vur. Kafana 3 gibi tor düştü. Eko patla. Eko patla. Eko patla. Ekonu patla. Ekonu patla. Ekonu patla. Meyci bırakma. Koş Meyce. Meyce koş. Meyce koş. Süper Malis'i. Meyci bırakma. Meyci bırakma. Meyci bırakma. Dino'mu bırakma. Süper Malis'i. Bilinci yok vur. Bilinci yok vur. Aldım ben bir. Bilinci yok. Bilinci yok vur. Vur abi bir daha. Vur abi bir daha. Dön Samet'e tekrardan elini kırdım. Süperi düştü. Malis'i düştü vur. Vur elini kırdım. Vur elini kırdım. DB Malis'i vur. Vur kafana Ekoları hazır 3 gibi tor düştü. Eko patla. Eko patla. Eko patla. Eko patla. Yat aşağı. Aldım onu. Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Gizleden. İçinde jolk var. DB düştü. Malis düştü. Vur. Kimseye bırakma. Kimseye bırakma. Vur. Vur, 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 vur.
Oh kayıttasın.
Var yürü. Yürü yürü. Hadi lan hadi. Çiftle ovanı devam et önüne 70'lerle yürü 2. Yürü 70'lerle önüne hazır. Vur abi. FR 60 da vurun abi. Vur FR 60. İlerle son arkasına en sağlı kafan kafan. Kafan bekle. Çıkın geri aldım Oğuz. Oğuz aldım, yap buraya TP'ni. Yap buraya Oğuz.
Geldim ben.
Açtım. 4'ü aldım.
Halil.
He?
Geldim.
Tamam bekle kanka, adamların görevlerini yapalım, alacağım.
Tamam,
6'yı aldım, 5'i aldım. Koş sollu ben ileri 70, en sol ileri 70. Vur vur 60'a vur. Memleket var. Vur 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 bütün doğru vurur. Vur lan.
Ananı
sikeyim. Gel geri, geri gel, geri gel.
Tekte bitti görev bu arada.
Sizin ben amanızı koyayım. Lan öldürdün ha.
Botbas hayır ya.
Vur önden o.
Restoresi.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Alt al buraya. Onlar tek yemeseydi ölmüştük.
Hayır hayır ölmemiştin ya. Restore ile başladı.
Çıkıyor ya.
Teke mi gitti lan o?
Anam ne oldu? Nasıl öldü lan o?
Tek yedi bende.
Yok yok şey.
Nasıl ya? Enyon Bow. 241'e buyu var ama atılmıyor mu? Bunlara mı atılmıyor kanka? Söyle yayında gösterelim. Ha, evet anladım. Aha.
Arkadaşlar buranın bir klibini alabiliyor muyuz ya? Bir level char'la bu açabiliyorsun. Anladım.
E bir dur bir selam vereydim. Bir selamun aleyküm diyeydik kardeş, bir sakin. Aga be. E bir dur bir selam verseydik keşke. Bugün PK erken başlayacağız, anlaşıldı. 90 evi kıtladık. Selamun aleyküm dedik ama Evil Wizard'lar bugün bizim yanımızda. Senin lanet olası. Eyvallah kanks. Yoksa bir tane de Rons verip beni şımartacak mısın? At siktir. Ne oluyor lan? Oğlum ne diyorsun? Oğlum iki tane mob kestim, 180'e farm attım. Bu ne lan? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Vay AQ. <laughs> Ulan bundan da bir XP Raptor atmadı mı? Bundan da XP Raptor attı. Biz selamun aleyküm aleyküm.